Martin'in ürünü çocukların oynadığı bileziklere benzeyen ağırlık taşıyabilen ve sağlam çelikten yapılmış halkalardır. Kullanımı güvenli ve üzerine basılsa bile çözülmüyor. Bu ürün piyasadaki benzerlerinden çok daha iyi. Diğerleri zor montaj edilen, güvenli olmayan ve kolayca çıkan ürünler varken bu ürün tek bir darbeyle yerinde sabitleniyor. Jimnastik salonunda ağırlıkların düşmesini engellemek için kullanılabilir ve aynı zamanda çıkarması da çok kolay. Ayrıca patentle birlikte bu teknolojiyi başka şirketlere satabilir. Çünkü bu ürün örneğin ağır makinelerle çalışan fabrikalarda da kullanılabilir. 150 bin dolar talep etti ve şirketinin %15'ini önerdi. Ürünü bir ayda reklam yapmadan 23 bin dolar satış yaptı. Robert ona bu parayı vereceğini ve projeye odaklanmasını önerdi. Martin üniversitenin kendisinden çok para alacağını, bu yüzden eğitimini bırakıp projeye devam etmeyi tercih ettiğini söyledi. Lori ürünün akıllıca bir fikir olduğunu düşündü ve önerdiği miktarı kabul etti. Ancak karşılığında şirketinin %50'sini istedi. Martin şirketinin yarısını istemesi nedeniyle bu teklifi reddetti. Ardından Mark hissesini %30'a düşürdü ve deneyimleri nedeniyle Lori ve Alex'i anlaşmaya dahil etti. Ayrıca Alex'in spor salonları vardı. Ancak tek bir şartı vardı. Eğitimi tamamlayacaktı. Martin kabul etti ve şirket 6 yıl içinde 6 milyon dolar gelir elde etti.